Hepinize Bodrum'dan, yaz sıcağından merhabalar sevgili House of Bodrum ailesi. Yalıkavak Tilkicik'teyiz. Yalıkavak Tilkicik'te bir proje gezeceğiz. Ee, gayet güzel, hepsi özel havuzlu, deniz manzaralı, Yalıkavak Marina'ya bir kilometre mesafede. Doğa manzarası, kuş sesleri, e, efendime söyleyeyim üç artı bir, dört artı bir seçenekler, hepsini anlatacağım detaylı bir şekilde. Örnek evimiz tamamlandı. Tamamlanır tamamlanmaz da hemen gelip bir gezelim, sizlere de gösterelim dedik. Satışlarımız başladı. Hadi örnek evimizi gezelim. Şu anda içinde bulunduğumuz örnek evimiz tek katlı, üç artı bir, özel havuzlu, yüz elli metrekare net, dört yüz elli metrekare arsa payına sahip bu mülk için konuşuyorum. Projenin içerisinde de arsa payları dört yüz on metrekareden altı yüz elli metrekareye kadar değişiyor. Bu e, tapuya işlenecektir. Yani dört yüz elli metrekare ya da altı yüz elli metrekare olan arsası olan bir mülkü satın aldığınızda projeden bu sizin tapulu eviniz, arsanız olacak. O metrekare size ait olacak. Yani kat mülkiyetinde ortak alanlar e, oluyor ya, e, burada o geçerli değil, tapuya işlenmiş olacak yönetim planına. E, dediğim gibi üç artı bir, dört artı bir şu anda örnek evin içerisindeyiz. E, gayet ferah, kullanışlı, e, özel yapım mutfaklar ve banyolar, e, fabrikasyon değildir. E, tüm evlerde aynı mutfak e, ve ankastre ürünler olacak. E, ankastre ürünlerde de e, ankastre bulaşık makinamız, set üstü ocak, fırın, davlumbaz ve mikrodalga fırın Siemens markadır. Dediğim gibi üç artı bir, yüz elli metrekare tek katlı bu örnek evimizin e, V R V ısıtma, soğutma, iklimlendirme sistemi mevcut. Arka odalara doğru geçelim. Burası üç artı bir artı bir de çamaşır odası diye bir bölümümüz var. Ben hızlı hızlı geçiyorum tabii siz bu arada görürken e, tez canlılığımızın kusuruna bakmazsınız diye düşünüyorum. Diyeceksiniz ne zaman teslim oluyor? Ee, Şubat sonu Mart, yani Mart diyebiliriz. Mart ayında evler teslim olacak.
üç artı bir, dört artı bir tek katlı dubleks seçenekleri mevcut. En büyük altı yüz elli metrekare arsa payı var. En küçüğünün dört yüz on metrekare arsa payı var. Konum olarak projenin yeri gayet iyi. Dediğim gibi Yalıkavak Marina'ya bir kilometre mesafede. Buradan da denize yaklaşık dört yüz metre mesafede ulaşabilirsiniz. Hemen ilk plaja. Tekrarlıyorum. Her evin özel havuzu mevcut. Her evin deniz manzarası mevcut. Tabii ki yukarılara doğru çıktığınızda manzara daha da iyi hale geliyor. Bu arada sizlerden ricam, arada söyleyeyim siz dolaşırken, gezerken bu e, abone ol butonunu bir çökertmenizi rica ediyorum. E, oraya bir basalım. Çünkü bizim sizin e, ilginize ihtiyacımız var. Bunu gördüğümüz zaman motivasyonumuz artıyor. Daha bir şevkle çalışıyoruz. Daha yeni ürünler getirmeye çalışıyoruz. Şu anda zaten Bodrum'da bir mülk sıkıntısı var. Satışta olan az sayıda mülk var. Ee, olanlar da geldiklerinizde görüyorsunuz. Fiyatlar e, inanılmaz noktalara doğru ilerledi. Ee, dediğim gibi abone olup beğenirseniz videolarımızı bizi çok mutlu edersiniz. Buraya kadar gelip bizimle tanışan dostlarımıza da, ailemizden, arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hepinizle tek tek görüşüyoruz. Görüşmeye devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Evet, ebeveyn banyosu bölümündeyiz. Ev çok güzel ışık alıyor. Ben özellikle ona çok dikkat ediyorum. Yere kadar cam olduğu için gayet güzel güneşi alıyor.
Bu tip projelere şu anda e, hasretiz çünkü kalmadı. Birazdan fiyatları da söyleyeceğim. Öyle e, korkutucu rakamlar da değil. Emsallerine göre diyeyim. Gezdiğimiz için görüyoruz. Bazı yeni yapılan projelerde e, deli dehşet rakamlar isteniyor. Projenin mimarı gerçekten her noktayı iyi değerlendirmiş. Ee, izlerken de görmüşsünüzdür diye ümit ediyorum. Ee, bir hanım eli değmiş. Her yerde dolaplar mevcut. Her noktalara dolaplar yerleştirilmiş. Bu e, tabii ki e, sizler için çok önemli. Evet, e, şöyle bir dışarı doğru çıkalım. E, dışarıdan bir projeyi gösterelim. Ondan sonra tekrardan e, fiyatlar bölümüne geçeriz. Şöyle bir gösterelim. Çoğunluk bitti. Dediğim gibi e, çok az bir işi kaldı. Şubat sonu Mart gibi teslim edilecek. Satışlar başladı. Şimdiden iki tane satış gerçekleşti. Tükenmeden siz de projemizdeki yerinizi alın diye tavsiyede bulunuyorum.
Onu ben bir not alayım e, bir oldu. Bir saniye.
Arkaya doğru ilerlediğimizde şu anda görüyorsunuz inşaat devam ediyor. Üst taraflardakilerde de e, manzara az önce dediğim gibi haliyle çok daha iyi. Her evin deniz manzarası mevcut. Her evin özel havuzu mevcut. E, bu projemizle ilgili talep ettiğiniz zaman bize ulaşırsanız e, D M'den veya telefon numaralarımızdan bize ulaşırsanız hemen arkadaşlarımız size sunum dosyalarını iletirler. Ee, orada detaylar, ev tipleri, metrekareler e, mevcut. <clears throat> Bununla ilgili bize ulaşabilirsiniz. Gelelim günahlar kısmına. Diyeceksiniz ki e, en sevdiğimiz bölüm günahlar, ne kadar buranın günahı? E, altı buçuk milyon ila on buçuk milyon T L arasında değişen fiyatlar konumuna, metrekaresine göre değişiyor. Ee, dediğim gibi az önce bunların detaylarını bize ulaştığınız takdirde e, hemen size sunum dosyası şeklinde iletiriz. Gelip görmek istediğiniz zaman da sizi burada ağırlamaktan mutluluk duyarız. Ee, ricamı e, unutmazsanız sevinirim. O abone ol butonunu bir e, patlatalım, basalım. E, sizlerden ricam bu. E, hepinizi çok seviyoruz. E, Yalıkavak'tan, Tilkicik'ten, e, yaz sıcağından hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.